Bunu da mı çaldı lan yoksa bu?
Ne bileyim abi, çalmıştır herhalde. Adam hırsız yani, işi bu.
Yani. Gel. Barış'a bak sen. Gidebilir miyiz?
Tabii buyurun. Otursanıza.
Yok, oturmayalım. Oturmaya gelmedik yani.
Nasıl isterseniz.
Dışarıdaki arabada çalıntı mı? Çaldın mı onu da?
Yok o kiralık. Bu çalma işleri falan geçmişte kaldı, yapmıyorum artık yani.
Ha. Son işinde bize patladı herhalde.
Biraz öyle oldu.
Sen şimdi baya baya hırsızsın yani. İyi de Barış, sen zengin değil misin?
Kendim için çalmıyorum ki. Çalmıyordum.
Ha, zenginden alıp fakire veriyorsun yani. Robin Hood'musun sen? Bizi niye kandırdın be Barış? Hı? Hadi bizi geç. Ablama nasıl yaptın sen bunu?
Ben ablanı kandırmadım. Sizi de kandırmadım. Sadece elimi yüzüme bulaştırdım her şeyi. Ama kimseyi kandırmadım gerçekten. Ben ablanızı gerçekten çok sevdim. Gerçekten çok sevdim.
Seven insan bu kadar yalan söyler mi?
Barış, Cemil abi sana ne dedi tam olarak?
Ne?
Bizimle ilgili. Bıraktı ya bizi karakolda. Ne dedi sana?
Önemli değil ya. Geçmişte kaldı. Siktir et, boş ver.
Biz boş veremiyoruz vallahi Barış. Ablam bizim yüzümüzden nasıl bir herifle evlenecek bilmek istiyoruz.
Eğer buradan gitmezsem sizi hapse atacağını söyledi. Evet, elinde mobese görüntüleri, işte bu parmak izleri, bir ton delil falan varmış. Eli sağlammış yani. Öyle dedi.
Bu herif bize ben sizi tanık olarak yazdıracağım, alakanız olmayacak, dosyayı kapatacağım falan dedi.
Ha. Sen o yüzden ablama hiçbir şey demeden gittin.
Efendim? Ne demek gelmedi? Nasıl? Yok ben bilmiyorum. Yok tamam. Siz eğer gelirse falan bana haber edin olur mu? Söyleyin yani tamam. Tamam teşekkür ederim. Teşekkür ederim sağ olun. Ablanız işe gitmemiş.
Nasıl ya? Senin nereden haberin oluyor?
İş yerinden aradılar şimdi.
Niye seni arıyorlar abi iş yerinden? Ne alaka? Ha. Onu da sen ayarladın.
He.
Ben de diyorum Tufan abi ne alaka?
Boş ver şimdi onu. Bak kız gitmiş kaç saattir yok işe de gitmemiş. Nerede peki?
Allah bunlar hiç ablamlık hareketler değil yani. İşe gitmemek falan.
Rahmet, gel bir Tülay ablalara soralım.
Aynen aynen yürü hadi.
Beyler bana da haber edin olur mu?